Evet, şu anda Mimsin bölgemizdeyiz. Şirintepe mahallemizdeyiz. Burada çok güzel bir projeyi hayata geçiyoruz. Yaklaşık beş ay önce temelini atmıştık. Şimdi kabası bitti. İnşallah birkaç aydan ince işiyle birlikte açılışını hep beraber yapacağız. Buraya güzel bir akıl küpü kütüphanesi yapıyoruz. Ee, alt katı ikinci bahar evi olan kafemiz, e, özel çalışma ofislerimiz ve üst katı komple masamız, sandalyemiz, gençlerimizin ders çalışacağı mekanlar. Dolayısıyla hayırlı olsun diyorum. Akıl küpü kütüphanelerimize şu anda otuz bin üzerinde üye kaydı yapıldı ve yoğun bir şekilde kullanılıyor. Ve mümkün oldukça kalabalık mahallelerin hepsine kazandırmaya çalışıyoruz. Mimsin'de otuz beş bin nüfus var. Buradaki nüfusa, gençlere, çocuklarımıza e, yönelik böyle güzel bir tesis. Aynı zamanda da ikinci Bahar Evi'nde de emekli abilerimiz e, getirip oturup çay içip sohbet edebilecekler. Gençlere sahip çıkabilecekler. E, hayırlı olsun diyorum. Tam on üç tane olacak inşallah Mimsin'deki akıl küpüyle birlikte. E, hayırlı olsun diyorum. Muhtarımızla birlikte mahallemize elimizden geldiğince eksikleri giderecek çalışmalar yapıyoruz. Var mı söyleyeceğim muhtarım?
Başkanım, ben buradan tekrar mahallem ve şahsım adına sizlere çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı olsun.
Böyle bir tesisi bizim buraya kazandırdığınız için. Dediğiniz gibi hep beraber eksikleri gidermek yolunda çalışmalara devam edeceğiz inşallah.
Çalışacağız. İnşallah hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun emeğe geçen herkesten.
Estağfurullah. Hayırlı olsun.